Herkese merhaba. Bugünkü çözümlememizde Taşacak Bu Deniz'in ikinci bölümüne şöyle bir dalıyoruz. Hani bazen iyi niyetle yapılan tek bir hareket bir anda nasıl ortalığı karıştırabiliyor, bütün bir toplumu nasıl sarsabiliyor? İşte tam da bunu konuşacağız. Bölümün arkasındaki o ana temayı, o büyük soruyu hep birlikte deşifre edelim diyorum. Hazırsanız hemen başlayalım. İşte bütün mesele bu aslında. Tek bir merhamet hareketi ve bir anda koskoca bir köy uçurumun kenarında. Peki nasıl oluyor da bir insanın vicdanıyla verdiği bir karar bütün bir topluluğu alevlerin ortasına atabiliyor? İşte bu çözümlemede tam da bu sorunun peşine düşeceğiz. Bilirsiniz, her büyük fırtına küçücük bir kıvılcımla başlar. İşte bu bölümde o kıvılcım ormanın o tekinsiz sessizliğinde hiç beklenmedik bir anda çakılıyor ve her şeyi başlatan o büyük kaos işte o an başlıyor. Her şey o kadar hızlı gelişiyor ki önce ormanın o derin sessizliğini yırtan silah sesleri. Hemen ardından Gökhan ve adamları Adil ve Eleni'nin peşinde. Tam bir kedi fare oyunu, amansız bir kovalamaca başlıyor. Adil ve Eleni için orman artık bir ölüm tuzağına dönmüş durumda. Tam her şey bitti derken bir anda Esme ortaya çıkıyor ve onun bu müdahalesi sadece o anı kurtarmakla kalmıyor, inanın bana bütün hikayenin gidişatını kökünden değiştiriyor. İşte geldik bölümün en can alıcı noktasına. Cesur ama bir o kadar da tehlikeli bir seçim. Bu sadece bir kurtarma operasyonu değil, bu adeta bir meydan okuma ve bu hareket aslında çok daha büyük bir fırtınanın sadece başlangıcı. Gelin şimdi bu cesur kararın nelere yol açtığına bir bakalım. Evet, bir hayat kurtarıldı. Peki ya sonra? Geleneklerin, törelerin demir gibi olduğu bir yerde böyle bir kurtarışın bedeli ne olur? İşte bu soru bütün bölümün, hatta belki de bütün dizinin kalbinde yer alıyor. Hani o klasik çatışma vardır ya, insanlık ile gelenek, vicdan ile toplumsal baskı. Bu ikisi karşı karşıya geldiğinde ne yaşanır? Bu yapılan sadece masum bir yardım mı, yoksa kurulu düzene karşı açık bir isyan bayrağı mı? Ve olaylar ormanın dışına taşıyor. Hem de nasıl taşıyor? Eleni o can havliyle kaçtıktan sonra bitkin bir halde sahile yığılıyor. Ve onu kim buluyor derseniz Oruç. İşte o an mesele artık sadece 3-5 kişinin bildiği bir sır olmaktan çıkıp doğrudan köyün tam ortasına düşen bir bomba haline geliyor. O yabancı artık görmezden gelinemeyecek şekilde herkesin hayatına girmiş oluyor. Ve bu an var ya, işte o an bütün dedikodu kazanını kaynatan ilk kıvılcım oluyor. Ve Esme'nin o net duruşu. Bu kız bana emanet. Kim ne derse desin ilgileneceğim. Bu cümle basit bir yardım sözü değil. Kesinlikle değil. Bu aileye, köye, geleneklere, bütün o el alem ne der baskısına karşı çekilmiş bir rest. Esme bu sözlerle hem kendini hem de ailesini ateşin ortasına attığının bal gibi farkında. Ama geri adım atıyor mu? Hayır. İşte bu merhameti nasıl cesur bir direnişe dönüştüren o an. İşte o cesur karar alındı. Peki ya tepkisi? Bazen tek bir kişinin aldığı doğru bir karar, bir topluluğun en karanlık, en önyargılı yüzünü ortaya çıkarabiliyor. Şimdi gelin köydeki o fısıltıların nasıl başladığına ve yavaş yavaş nasıl bir çığlığa dönüştüğüne bakalım.
Ve önyargının tohumları işte böyle ekiliyor. Önce Yunan doktor lafı yayılıyor. Bu dedikodu ateşine atılmış bir benzin gibi. Anında bir korku, bir şüphe dalgası yayılıyor köyde. Sonra sorular başlıyor. Bunların Koçaryelerle ne işi var? Aslında bu sorunun alt metni çok açık. Bizden olmayana neden yardım ediyorsunuz? Ve kamuoyu, yani köy halkı bir anda Esme ve ailesinin karşısında cephe alıyor. Yalnızlaştırma başlıyor. Ve bu toplumsal baskı kaçınılmaz olarak en sağlam duvarlarda bile çatlaklar yaratmaya başlıyor. Gerilim artık sadece köy meydanında değil, evlerin içine, en mahrem ilişkilere sızıyor. Ve çatışma artık ikiye bölünmüş durumda. Bakın bu tablo çok net gösteriyor. Bir yanda bir iç savaş var. Oruç'un Eleni'ye yardım etmesiyle nişanlısı Sevcan'ın içine düşen o kıskançlık ateşi. Bu bir ilişkiyi içeriden kemiren bir savaş. Diğer yandaysa bir dış savaş patlamak üzere. Adil'in intikam yemini iki aile arasındaki o küllenmiş husumeti yeniden alevlendiriyor. Bu da artık klanlar arasında kan dökülme riskini masaya getiriyor. Tehlike her iki cephede de büyüyor.
Peki, tüm bunların sonunda nereye varıyoruz? Merhametin gerçek bedeline. Geldiğimiz nokta tam anlamıyla gergin bir yüzleşmenin eşiği. Tehlikeli bir çıkmaz sokak. Bölüm biterken her bir karakter geri dönüşü olmayan bir yola girmiş durumda ve tansiyon en üst seviyede.
Bölüm biterken havada kalan 3 büyük soru, 3 büyük gerilim noktası var. 1. Adil intikam için bileniyor, daha fazla şiddetin yolda olduğunun sinyalini veriyor. 2. Köy tamamen cephe almış durumda, dedikodular dinmiyor, Esme ve ailesi yapayalnız kalmış. Ve 3. Esme tüm baskılara rağmen kararının dimdik arkasında duruyor. Yani anlayacağınız herkes kendi pozisyonuna kilitlenmiş durumda. Ne Adil geri adım atacak, ne köy, ne de Esme. Bu da demek oluyor ki o büyük yüzleşme artık kaçınılmaz.
Ve bölüm bizi şu can alıcı cümleyi bırakarak bitiyor. Bu topraklarda merhamet etmek cesaret ister ve her cesaretin bir bedeli vardır. Bu cümle adeta bütün bölümün, bütün hikayenin özeti. Esme o cesareti gösterdi, evet. Ama şimdi asıl soru geliyor. Bu cesaretin bedeli ne olacak? İşte bu sorunun cevabını hepimiz bir sonraki bölümde bekliyor olacağız.